Ay nerede acaba bu ya? Hayır, neden buraya geldiğinizi anlamadım ve bu hoşuma hiç gitmedi. Şu feneri bulana kadar ne söyleyecekseniz söyleseniz iyi olur. Bir şey demeyecek misiniz? Niye susuyorsunuz? Bakın gerçekten sıkıldım artık. Nerede bu aptal ışık?
Gerçekten böyle olmak zorunda değildi Nur.
Ne? Ne olmak zorunda değildi?
İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Şu gözünü kapıdan ayır artık, konuklarınla ilgilen. Sen kimi bekliyorsun Allah aşkına?
Uyanmayı bekliyorum anne. Kabusumdan uyanmayı bekliyorum ben.
Fırat Bey, bakın gerçekten sıkıldım. Ne söyleyecekseniz hemen söyleyin ya da hemen evimden çıkıp gidin ne olur.
Üzgünüm Nur. Gerçekten çok üzgünüm.
Tamam, tamam bu kadar yeter. Derdiniz ne bilmiyorum. Ama zaten umurumda bile değil. Gidiyorsunuz.
Allah Allah. Nerede bu fener?
Nur! Siz miydiniz? Karanlıkta tanıyamadım.
Ben de feneri anca buldum. Elektrikler birden kesildi, ben de anlamadım.
Ben de kapıyı açık, ışıkları da kapalı görünce... Fırat Bey'di değil mi? Hırsız sandım.
Asayiş Berkemal, merak etme. Fırat Bey de sanırım gidiyordu. Hı? Yoksa gitmiyor muydu?
Ben gidiyordum. Gidiyordum ben.
Gitmeden önce neden geldiğinizi bir söyleseydiniz.
Ben İclal'e... İclal için.
Açılışa gidiyordunuz. Geçerken beni de alayım dediniz.
Zahmet etmişsiniz. Ben de tam bu konu için gelmiştim.
Ben gerçekten gideyim o zaman.
Gerçekten.
Fırat Bey, açılışta görüşürüz. Sigortalar nerede?
Alt katta.
Sigortalar sağlam. Atmamış.
Allah Allah. Yan evlerde de elektrik gitmemiş.
Doğru söyle, faturaları ödemiyor musun yoksa?
Yok. Başka bir arıza var herhalde.
Madem elmas da yok, burada fener ışığında karanlığı beklemekten daha iyi bir planımız var bence.
Ciddi değilsin herhalde.
Niye olmasın? İkimiz de davetli değil miyiz?
Ay bilemedim ki şimdi.
Fırat Bey'in yanında gidecekmişiz gibi paslaşırken çok eğleniyordun ama.
Gıcıklığına.
Belli. Çok seviyorsun adamı.
Ya hiç sorma.
Her zamanki tuhaflığı mıydı? Yoksa bugün özel bir durum muydu? Yoksa sana özel bir durum mu?
Canım hiç o adamı konuşmak istemiyor biliyor musun?
Peki. Ne diyorduk? Gideceğimiz bir davet yok mu bizim?
İclal bizi çok şaşırttı doğrusu Aytül Hanım. Sipariş vermek için sabırsızlanıyorum.
Ah, ne güzel, ne mutlu kızıma, ne mutlu.
Onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Baksanıza ne kadar heyecanlı.
Ah yazık. Elleri ayakları titriyor cidden.
Müsaadenizle. İyi misin? Ha? Oturmak ister misin?
Yok ya, iyiyim. Öyle heyecan.
Hadi ama abartma bu kadar. Rahatla biraz. Bak, bak etrafına, bak. Her şey çok güzel. Takılar çok güzel, insanlar çok memnun, mutlu. Hadi. Tadını çıkar, keyfini çıkar biraz. Rahatla artık. Bu gece senin gecen.
Evet ya, haklısın. Bu gece benim gecem. Haklısın, ben çok abarttım bu heyecanı. Gideyim bir tuvalete, makyajımı tazeleyeyim, kendime geleyim, hemen geliyorum geri.
Boyundan büyük işlere kalkıştı. Bak dizler titriyor.
Yapma teyze, yapma. Ona destek olacağın yerde, onu yüreklendireceğin yerde yapma.
Ya Yiğit haksız mıyım? Görmüyor musun şunun halini ya? Bir tuhaf yani, çok tuhaf.
Sakin ol İclal. Sakin ol bak bitecek. Bitti hatta. Bitti bu gece senin gecen. Bu gece en uzun kabusundan sonsuza kadar uyandığın gecen. Sakin ol.
Hı. Bak. Kendine gelmiş işte, gördün mü?
Evet, sen ne dedin az önce? Gece benim gecemdi değil mi? Hadi o zaman.